Birazdan izleyeceğiniz ölüme yakın deneyim hikayeleri gerçek yaşam öykülerine dayanmaktadır. Ancak bu hikayeler yapay zeka karakterleriyle canlandırılmıştır.
Sezaryen ameliyatına girmem çok ani oldu. Bebeğin amniyotik sıvısı kalmamıştı ve üç ay erken doğacaktı. on bir yıl önce de sezaryen olduğum için pek endişeli değildim. Ameliyat sırasında plasenta previa denilen bir durum ortaya çıktı ve kanamayı durduramadılar. Sürekli akan kanı yerine koymak için altmış beş ünite kan verilmesi gerekti. Makineler yeterince hızlı pompalayamadığı için bir hemşire ve diğer kişiler elle pompalamak zorunda kaldı. Görünüşe göre umutlarını kesmişlerdi. Beş gün yoğun bakımda kaldıktan sonra aniden uyandım. Benim için zaman kavramı yoktu. Kelimelerle asla tarif edilemeyecek kadar güzel bir deneyim yaşadım. Çayırların üzerinden ve okyanusların altından geçtim. Orada nefes alabiliyordum. Sonra tünel benzeri bir formda yukarı doğru kırk beş derecelik açıyla spiral çizerek hızla ilerledim. Ve oradaydı işte, hayal edebileceğinizden çok daha parlak bir ışık, etrafı saran bir hale gibiydi. Orada huzur içinde bir bütün olan, ruhani bir varlık hissi vardı. Vefat etmiş olan arkadaşımla konuştum. Gerçekten konuşmadan, sanki insanların düşüncelerini bilir gibi. Herkese düşüncelerimle şöyle dedim. Sonunda evime döndüm. Çok mutluydum. Öyle saf bir rahatlama hissiydi ki, tam eve dönmüş olmanın huzuruna kavuşacakken sakin ve kararlı, erkeksi bir ses duyuldu. Geri dönmelisin, öğretmen gereken daha çok ders var. İşte o an bedenime geri döndüm. Gözlerimi açtığımda insanların uyandı dediklerini duydum. Gerçekten biraz hayal kırıklığına uğramıştım ama bunun anlaşmanın bir parçası olduğunu biliyordum.
Yüzme bilmediğim bir zamanda havuzun derin ucundan itilmiştim. Taş gibi dibe çöktüm. Havuzun tabanına dokunduğum anda benliğim olarak adlandırdığım şey bedenimden ayrıldı. Bir anda bedenimin sağ omzunun hemen gerisinde, sağ tarafında yukarıda buldum kendimi. Boğulmakta olan bedenimin bana ait olduğunu net bir şekilde biliyordum. Ancak ona karşı hiçbir şekilde bir merhamet hissetmiyordum. Onu boğulurken ve hayatta kalma mücadelesi verirken izlerken tamamen kayıtsızdım. Hemen sorguladım. Nasıl olur da aynı anda hem orada hem de burada olabilirim? Ellerimi önüme uzattım ve birbirine dokundurdum. Dokunuşu hissettiğimde ve bu ellerin bana ait olduğunu fark ettiğimde bunun nasıl mümkün olduğunu anlayamıyordum. Derin bir nefes aldım ve "Vay, suyun altında nefes alabiliyorum," dedim. Havuz kenarındaki insanların bedenimin boğulmasına dair konuştuklarını duyduğumda dikkatimi bu sesler çekti. Sözlerini net bir şekilde duyabiliyor, bedenimin boğulmasıyla ilgili duygularının farkında olabiliyordum. Ancak yine de buna kayıtsızdım ve yeniden ölümün hiç acı vermediği gerçeğine odaklandım.
Etrafımdaki renklerin ve ışığın ne kadar gerçek, ne kadar canlı olduğunu hayretle izliyordum. İşte gerçek buydu. Orada duran bedenimse yalnızca üzerimde taşıdığım bir giysi gibiydi. Onun dışına çıkmış olmak beni rahatlatmıştı. Acılardan, kafa karışıklığından ve hayatın omuzlarımıza yüklediği tüm ağırlıklardan kurtulmuş hissediyordum. Hayata dair bakış açım, düşündüğüm hızla değişiyordu. Tüm bu hayretin içinde kaybolmuşken beni iten kişinin suya atladığını gördüm. Bedenimi suyun yüzeyine doğru çekerken izledim. Benliğim bedenimden ne kadar hızlı ayrıldıysa o kadar hızla geri döndü. Ve anında büyük bir öfkeyle dolmuştum. Artık bedenin benim ayrı olduğum süreçte yaşadığı deneyimleri hissedebiliyordum. Bedenim dehşet içinde, öfkeli, korkmuş ve çaresizdi. Ben bunların hiçbirini yaşamamıştım. Ancak şimdi bunları hissetmek zorunda bırakılmıştım. Bedenin gözlerinden hiçbir şey görmemiştim. Yalnızca onun yaşadığı hisleri deneyimliyordum. Ayrıca oradaki hiç kimsenin benim benliğimden ayrıldığımı görmediğinin farkındaydım ve onlara bu konuda hiçbir şey söyleyemiyordum. Sanki bedenin içindeyken tüm eylemlerim üzerinde öncelik ve kontrol hakkı onun gibiydi. Bedenin güçlü bir hayatta kalma içgüdüsü vardı ve ölmenin aslında tamam bir şey olduğunun farkında bile değildi. O anda anladım ki ayrılmak benliğe acı vermiyor, ancak bedene çok büyük bir acı veriyordu. Benlik, bedenin içindeyken onunla deneyimler yaşayabiliyor. Ancak beden benliğin varlığını asla deneyimleyemiyor. Hatta onun varlığından tamamen habersizdi.
Okyanusta yüzüyordum. Birdenbire kendimi dev bir dalganın içinde sıkışmış buldum. Bir yıl önce panik yaptığım için neredeyse boğuluyordum. Bu kez kendi kendime bugün değil, bekleyeceğim ve en önemlisi panik yapmayacağım dedim. Çok uzun beklemem gerekmedi çünkü bir anda başka bir evrende buldum kendimi. İlk olarak sadece karanlığın olduğu bir yerdeydim. Sonra hayatımın gözlerimin önünden geçtiğini hissettim ve gördüm. Öyle hızlıydı ki emin değilim ama bu hissin hayatıma ait olduğunu düşündüm. Geçmiş ya da gelecek mi, bunu söyleyemem. Ardından tarif edilemez bir mutluluk hissi yaşadım. Artık her şeyin içinde bir hiç değil, hiçbir şeyin içinde bir her şeydim. Zaman kalmadığı gibi mekan da yoktu. Artık duygulara maruz kalmıyordum. Aksine duygunun kendisiydim. Kendimi en mükemmel mutluluğun içinde buldum, ta ki sahilde bilincim yerine gelene kadar. Etrafıma baktım ve başka bir dünyadan geri dönmüş gibi hissettim. Hayata bakışım tamamen değişmişti. Sanki hiçbir şey olmamış gibi ailemin yanına döndüm. Bu deneyimi kimseyle paylaşmadığım beş yıl boyunca her gün bu hissi hatırladım. Her hatırladığımda mutluluktan ağlıyordum ve bu deneyim için Tanrı'ya şükrediyordum. O günden beri amacım bu hissi yeniden kazanıp başkalarıyla paylaşmak oldu.